Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte online kafa topu oynayacağız. Oyunun sesini hemen kısayım biraz. Evet, oynayalım. Ücretsiz oynayalım. Evet, Beyto diye biri geldi. İkisini de kullanacağım. Tamam, başla. Benim kalemi bitmiş çakal. Başlar başlamaz hem de. O kadar büyük yere ben de atarım lan. Bak iki sıfır yedik bak. Sen bu dur. Tamam. Bir golümüzü attık ve adam bana dalıyormuş. Hop iki iki. Hoppala. Hop. Hop. Of, ucuz kurtardık. Hoppala. Hayır. Öbür tarafa. Of, kendim atıyordum lan az kalsın. Hop. Hadi be. Üstten şunu kalemi küçülteyim de. Tamamdır. Sen kime vuruyorsun? Hop. Vur vur vur. Ha. Oo, çok güzel bir kavuştu. Vur. Oo, beş üç. Çok güzel oldu. Oha, o golü nasıl yedim? Neyse. Sağlık olsun. Hoppala. Evet, maçın galibi biziz arkadaşlar. Güzeldi. Ee, bir çıkalım. Arkadaşlar şimdi ben size oyunu anlatayım. Ee, işte oyunda buralara girdiğinizde işte burada arkadaşlarınız ve istekler var. Buradan arka ekleyince burada e, mesela oyunda hani en başta yüklediğiniz oyunda isminizi söylüyor ya. İşte mesela başka bir arkadaşınızı eklemek istiyorsunuz. Onun ismi neyse buraya yazıyorsunuz. Ee, işte bilmem neyse. Sonra mesela K K falan yazdım. K yazdım. Şöyle, şöyle bir şeyler yazalım. Var mıdır? Hı. Mesela bunun üstüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaş ekle diyorsunuz ve evet tuşuna basıyorsunuz. Ee, öyle arkadaş ediniyorsunuz. Buradan da e, oyun ayarları var.
Ee, sonra marketten işte böyle bir şeyler satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle mesela şöyle bir şeyler, maskeler. Hmm, Joker güzelmiş. Kıyafetler. Gözlük, şapka herhalde bunlar. Gözlük. Ev bakalım. Şu, şu dur. En güzel gözlük hangisi ki? Bak bu güzelmiş. En sondaki daha pahalıdır herhalde. Aynen. <laughs> Bu da güzelmiş. Arkadaşlar işte buradan markete giriyorsunuz. Burada hızlı oyna dediğinizde burada size birkaç şey gösteriyor. Buradan işte e, seçiyorsunuz hangi ligde oynayacağınızı. İşte sezon elli dört ücretsiz, amatör var. Girişi iki yüz elli lira, sol altta görüyorsunuz. beş yüz liraymış profesyonel. Yıldız bin lira. Süper yıldız iki bin beş yüz lira. Efsane beş, beş bin lira. Böyle arkadaşlar oyun. Güzel, Türk, e, Türk yapımı bir oyun. Şu anda e, sezon elli dörde altı gün kaldı arkadaşlar. Az kaldı. Şimdi ben bir el daha oynayıp oy-, videomu bitirmek istiyorum yavaştan. Şimdi. Evet. Hiçbir şey alamayız ama şunu alalım. Tamam. Devam. Adam daha seçemedi. Evet. Birazcık kısayım. Hoppala. Oyun başlar başlamaz gol atıyorum zannettim. Evet attım. Allah şükürler olsun. Sen gelsene oraya bir. Oo, fail oldum lan. Yok böyle bir şey. Hop. Adam hiç kıpırdamıyor. Dur bakayım. Vay vay vay. Gel lan buraya. Gel gel. Vur ona kafa bir. Vur kafa. Vur. Vur hadi. Obala işte budur. iki iki. Güzel. Hop. Onu kafayla kurtardım. Çok güzel oldu. Hoppala. Hop. Şu, şöyle yapalım. Hemen o Sabrice oraya gitsin. Sonra biz onu hadi be. Dur orada. Dur orada. Dur. Dur orada. Evet. Gol. Budur. Diğer oyuncunun interneti kötüymüş. Diğer oyuncu bağlantısında bir sorun yaşardım dedi çünkü. Hop. Tamamdır. Hoppala. Ve de hoppala. Bir daha yapabilirsek. Hop. Bir daha. Hop. Bir daha. Hoppala. Hop, ne oldu lan? Ben bu muyum? Yok. Oğlum ben diğeriymişim.
Hoppala. Evet, dört üç. Hop. Evet, kurtardım. Çok güzel. Onu yemeyeceğim. Evet, beş üç. Böyle biz de arkadaşlar. Evet, kazandık. Güzel bir maç oldu. Reklamı geçelim. Bu arada arkadaşlar işte reklamı geçmek için böyle e, oyuna para verebiliyorsunuz. İşte reklamı geçmek için de para veriyorsunuz beş lira. İşte öyle. Arkadaşlar benim de işte arkadaş eklemek isterseniz de adımı yaz, yazarsanız çıkar. Ee, yani şuraya gireceksiniz, ekle deyip şöyle Kadir, neydi lan benim adım? Ha. Tamam, Kadir on iki Z. Ee, şöyle yazacaksınız Kadir. Zaten biliyorsunuz da ben göstereyim. Z. Evet, ben kendim olduğum için e, dediğim gibi sonra onu yazdıktan sonra şöyle bir şey yazalım. Kapat. Mesela C D yazdım. Bir şey çıktı mı? Çıktı. İşte buna tıklayıp arkadaş ekleyip evet diyeceksiniz arkadaşlar. Ben de işte buraya girip, pardon buraya değil, buraya girip
Paramanya'da bütün şehirlerinin hakimi sen olabilirsin.
yine reklam ya. Oy.
İstanbul'dan Paris'e, New York.
İşte ben de isteklere girip bunu kabul edeceğim. Öyle. Ee, beni izlediğiniz için e, beğenmeyi unutmayınız lütfen. Ve abone de olursanız sevinirim. iki saniyelik işiniz lütfen, yani çok sevineceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.